Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size erişte çorbası yapacağım. Şimdi bir su bardağı mercimeğim var. Tenceremin içine koyuyorum. Yıkadım. Üzerine iki su bardağı suyumu koyuyorum. Ocağımın üstüne götüreceğim. dört su bardağı suyumu koydum mercimeğin üzerine. beş dakika haşladım. Aşırı haşlamıyorum, mercimeğim dağılmasın diye. Şimdi kapatıyorum, süzeceğim. Şimdi tenceremi ocağın üzerine aldım. Şöyle bir çay bardağı dol, bir parmak eksikliğinde sıvı yağ koydum. Bir kaşık katı yağ koydum. Şimdi yağım eridi. Şimdi bir tane orta boy ince ince doğradığım soğanım var, koyuyorum. Bir tane sivri biber, yarım parça kapya biber doğramıştım, onları koyuyorum. Bunları kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. Şimdi içine bir tatlı kaşığı biber salçası koyuyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası koyuyorum. Güzel onları eriteceğim. Naneyi, pul biberi, karabiberi biraz kavurdum. Şimdi haşladığım mercimekleri, yeşil mercimeklerimi üzerine koyuyorum. Biraz da böyle kavuruyorum. iki su bardağı et suyum var, koyuyorum. Et suyu yakışıyor. beş su bardağı da su koydum. Şimdi beş on dakika kaynatacağım. Çorbayı on dakika kaynattım mercimekleri. Şimdi bir su bardağı eriştem var, içine bırakıyorum.
Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. on dakika daha kaynatıyorum. Servise hazır olacak. Bu arada erişteyi koydum. on dakika kaynadı. Erişte kendi ev erişte kendim yaptım. Tamam, kıvamı tamam. Şimdi servis kabıma alıyorum. Bakın erişte çorbam hazır. Besleyici ve doyurucu bir çorba. Çorbayı beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Afiyet olsun.